Arkadaşlar merhaba. Tekrardan e, sizlerle beraberim. Bugün iki cihazın karşılaştırmasını yapacağız. E, bir Philips Latte Go, bir de e, Ninja Luxe Cafe Premier serisi. Her iki cihaz birbirinden tabii ki farklı işlemlere sahip. E, temelde baktığın zaman evet, elbette ikisi de kahve yapıyor ama e, Philips modeli, Latte Go modeli tam otomatik bir makina. Ninja biraz daha barista tarzı bir makina. Ee, öncelikle her ikisinin e, başlangıç açılışlarından başlamış olalım. E, buradan bastığımızda Philips kendini başlatıyor olacak. E, şurada bir ışık dönüyor. Şu anda makine kendini hazırlıyor. O hazırlarken bir de Ninja üzerinde bakalım. Ninja'ya bastığımız anda ışıkları geliyor ve hazır hale gelmiş oluyor. E, burada tam otomatik bir makine olduğu için içerideki haznesini temizlemiş olacak. Öncelikle bir su boşaltımı, iç dizaynını, iç dinamiğini temizlemiş olacak. Akabinde hazır kullanıma gelecek. Gelmiş olsun, hemen birer kahve yaparak başlamış olacağım sizler için. Şu anda zannediyorsam kendine geldi. Daha öncesinde bir açılışta bulunduğum için e, direkt olarak açılmış oldu. Şimdi e, Latte Go serisi beş çeşit kahve sunuyor bize. E, espresso kahve, yani standart bir filtre kahve, americano, cappuccino ve e, latte macchiato olacak şekilde. Aynı zamanda ekstra olarak sıcak su alabiliyorsunuz. Hepsinde değil ancak e, espresso, e, filtre kahve ve americano'da single veya double olarak iki farklı seçenek bulunuyor. E, cappuccino ve latte macchiato serisinde de herhangi bir şekilde double veya single yok. Standart bir demleme sağlamış oluyor. E, bu tarafta e, Ninja tarafında bakacak olursak e, espresso, filtre kahve ve filtre kahveyi gerçekten sanki bir sadece filtre kahve makinesinde demliyormuş gibi tek bardaklık demleyerek veriyor. Aynı zamanda soğuk kahvelerinizi de yapabiliyorsunuz. Philips Latte Go'nun bu serisinde soğuk demleme bulunmamakta. Bununla beraberinde öğütmelerden bahsedecek olursak e, Latte Go serisinde kapağı açtığımızda kahve koyduğumuz yerde bir öğütme ayarlama butonu bulunuyor. E, döndürerek ayarlayabiliyorsunuz ama bu her seferinde biraz uğraştırıcı olur. Yani e, seçeceğiniz bir standart üzerinde devam ederseniz daha avantajlı olur ama tabii ki burada espresso veya americano seçenekleri e, işi belirleyen noktalar. Şimdi bir espresso demlerken e, yedi oranında öğüteceksiniz. E, Americano'ya geçtiğinizde sizin kendi tercihinizde on beş on altı yapabilirsiniz ama filtre kahve demleyeceğiniz esnada, e, zannediyorsam on iki veya on iki on beş aralığında bir öğütme seçeneği bulunuyor. Hani filtre kahvede yirmi beşlere kadar çıkmanız gerekiyor. yirmi dört yirmi beşlere. Maalesef ki böyle bir öğütme sistemi Philips Latte Go üzerinde yok. Ee, ancak Ninja serisinde bu mevcut. Ee, direkt olarak birer espresso demleyerek başlamak istiyorum. Ee, burada haznemiz yukarı aşağı bardak koyacağınız bardak büyüklüğüne göre değiştirebiliyorsunuz. Ee, bardağı ayarladıktan sonra istediğiniz gibi indirip burada devam edebiliyorsunuz. Zaten Ninja'nı da bir önceki videoda bahsetmiştim. Burada üç farklı seçeneğimiz bulunuyor. Boş ve iki kademeyle bunu arttırabiliyorsunuz. Aynı zamanda daha uzun bir bardak kullanacaksınız. Bunu da yerinden çıkartıp direkt olarak, e, uzun bir bardak ekleyebiliyorsunuz ki bu soğuk kahve demlemelerinde çok daha işinize yarıyor olacaktır. E, şimdi öncelikle Philips Latte Go üzerinde bir espresso demlemek istiyorum. Double espresso olarak bir kahve demlemek istiyorum. Tek seferlik bir öğütme yaptı şu anda. Evet. Şöyle bakıldığında gerçekten hani standart bir espresso içecekseniz Double espresso shot olarak ayarlamış olduk. Ee, bakıldığında evet, yani standarda yakın olarak bir espresso aslında zaten yapıyor. Ee, biraz daha profesyonel bir şey almak istediğinizde e, o zaman Ninja üzerinde devam edebiliyorsunuz ve e, burada su oranı biraz daha fazla geliyor olabilir. E, şimdi öte yandan Ninja üzerinde bir espresso demlemek istediğimizde, şimdi daha önceki videoda bahsetmiştim. üç farklı filtresi bulunuyor Ninja'nın. Single, double ve lüks olacak şekilde. E, şu anda double filtresi var ve ben bunu buraya taktığımda otomatik olarak e, burada hassas bir terazi olduğu için hassas terazi üzerinden direkt olarak e, hangi filtreyi taktığımı algılayacak ve ekranda bize öğütme oranımızı gösterecek. Sağ tarafta size göre sağ taraf, bana göre de e, sol tarafta olan iki farklı ekran görüyorsunuz, rakam görüyorsunuz. Sağ taraftaki e, makinenin önerdiği ve burada da sizin tercih ettiğiniz öğütme ayarı bulunuyor. Burada yanda bulunan butonumuzda bunu artırabiliyor veya düşürebiliyoruz. Ee, öncelikle kahvemizi öğüterek başlamış olalım. Kahvemizi öğüttük. Sıkıştırma işlemi sağlayacağım. Kahveyi sıkıştırdık ve yerine takıyoruz. Ve bastığımızda double espresso'muzu hazırlamaya başlıyor. Tadımı da yapmış olalım.
Evet, aradaki fark böyle. Şimdi burada double bastığında iki defa sulandırarak veriyor. Ee, Ninja'nın makinesinde tek seferlik verdiği su ancak öğüttüğü kahve double. Yani bunu içtiğinizde aldığınız sertlikle bunu içtiğinizde aldığınız sertlik aynı. Ee, şimdi arada baktığımız zaman krema farkını ciddi bir şekilde göreceksiniz. Ee, çok daha kremalı bir şekilde demlemiş oluyor kahveyi Ninja. Ee, bunun da sebebi tabii ki öğütme ve presleme. Ee, bu kadar kuvvetli bir presleme yapamadığı için Philips Latte Go tabii ki e, ikisinin arasındaki vermiş olduğu krema da oldukça fark ettirmiş oluyor. Bunun da yine evet, yani bakıldığı zaman lezzet açısından fark var. Ee, sert sevenler, özellikle sadece espresso içenler için tabii ki e, tercih edilecek e, bu olacaktır. E, bununla beraberinde şöyle bir genel itibariyle yine bahsetmek istersem, sütlü kahveler üzerinde bahsedecek olursak da yine e, şurada gördüğümüz süt haznesi bulunuyor. Arkasında bulunan, şöyle hızlıca göstereceğim. Aslında mekanizmamız burada. Yani şuradaki bu çubuğun yerini bu görüyor. İçeride bir, e, nasıl anlatabilirim bunu size? Pipet sistemi yapmışlar. Bu pipet sistemine bağlanıyor. Suyu kaynatıp şuradaki musluktan direkt olarak bardağa göndermiş oluyor. E, dezavantajları şöyle aktarabilirim Philips Latte Go'da. Herhangi bir kahve türünü seçtiğinizde o kahveyi size demlerken maalesef ki sıcaklık oranlarını otomatik olarak değiştirmiyor. Her kahve türü için aynı oranda sıcaklık kullanıyor. Hem süt hem suda. Ee, Ninja tarafında ise süreç biraz daha farklı. Ee, buradaki e, durum şu. Size direkt olarak e, nasıl anlatabilirim? Seçenekleri aslında kendi sunuyor. Yani akıllı bir cihaz olduğu için bu noktada espresso seçtiyseniz espressonun demlenme ısısına göre bir su kullanıyor. Americano seçtiyseniz ona göre bir su kullanıyor. Veya sütlü bir kahve yapacaksanız bir latte, cappuccino, e, burada üç farklı süt Köpürtme oranlarımız var. Bunlardan bir tanesini köpürtebiliyorsunuz. Ya da soğuk bir kahve demleyecekseniz de soğuk süt köpürtme özelliği bulunuyor. Bununla beraberinde ek olarak bir de, e, gizli özelliği var ki, e, kitapçığında çok böyle aslında çok yer verilmemiş. Başlatma süt köpürtme düğmesine üç saniye kadar basılı tuttuğumuzda bu sütü manuel olarak köpürtebiliyoruz. E, bunun dışında Latte Go serisinde zaten böyle bir durum söz konusu değil. E, orada da yine burada ekstra olarak Ninja'da bir kahve demlemeyeceğim. Sadece süt haznesini takıp orta derecede bir süt köpürtmesini isteyeceğim. Espressoyu içeri alacağız. Tabii burada, e, şimdi latte yaparken şurup kullanıyorsanız, aromalı bir kahve içmek istiyorsanız, daha, e, tatlandırarak bir kahve içmek istiyorsanız tabii ki, e, şurup kullanabilirsiniz. Ben daha çok karamel tercih ediyorum. E, karamel macchiato ya da ice caramel latte üzerinde devam ediyorum. E, burada da yine bir sütlü olacak şekilde kahve demleyelim. Mesela bir latte yapmış olalım kendimize. Onu da başlatalım.
Evet. Yine şimdi aslında ikisinde de benzer bir kahve demlemiş olduk. Latte'de tabii ki e, şu şekilde gözükecek. Bunun sebebi de şöyle göstereyim. E, bu geçişlerin olması evet gerçekten göze hoş geliyor. E, bunun da sebebi öncelikle sütü köpürterek vermesi, ardından üzerine kahveyi ilave etmesi. Burada tam tersini yapmış olduk ama tabii ki e, burada da keza aynı şekilde bir mantıkla önce sütü ekleyip sonrasında kahveyi üzerine demlemiş olsaydık e, yine aynı görüntüyü alacaktık. Şimdi buradaki e, en temel farklardan bir tanesi bahsetmiş olduğum gibi e, sütün ısıma, ısı oranı. E, köpük olarak evet bol bir köpük veriyor. Köpükten yana zaten herhangi bir sorunumuz yok. Sadece buradaki bahsetmiş olduğum gibi bir ısı farkı var. Aynı zamanda tabii ki e, daha kahve ilgili olan arkadaşlar bu noktada e, latte art denemek isterse bu noktada bu becerilerini de yine bu makinayla e, biraz daha geliştirebilir. E, Philips'te böyle bir imkan olmuyor. Tam otomatik bir kahve makinesi olduğu için. E, lezzet açısından zaten burada en temel e, özellik tabii ki demleyeceğiniz espresso olacak. E, tam bir espresso çıkartıyor mu derseniz bence Latte Go evet espresso sertliğinde bir kahve veriyor. Ancak Ninja'nın çıkarmış olduğu gibi bir tam espresso vermiyor. O yüzden burada kahve e, seven arkadaşlar tabii ki bunun da farkını anlayacaktır. Yeterli değil mi? Bence gayet yeterli. E, bir buçuk senedir kullandığım bir cihaz ve gayet de memnundum. Ancak biraz daha ilgili olduğum için e, böyle bir cihaza geçmeyi tercih ettim. E, valla açıkçası bu cihazdan elimde üç tane olsa bir kahve, e, yeni nesil kahveci açar ve işletirim. E, o derece güzel bir cihaz, daha profesyonel bir cihaz. E, her ikisinin arasındaki aslında farklar bunlar. E, tabii ki Philips Latte Go serisinde soğuk demleme olmuyor. Ancak Ninja'da soğuk demlemeler de yapabiliyorsunuz. E, bunlarla beraberinde Ee, anlatacağım aslında en temel iki makine arasındaki farklar bunlar. E, hazneleri hemen hemen aynı oranda zaten kahve çekirdeği alıyor. E, onun dışında yapmış olduğu beş çeşit kahve var. Burada çok daha fazla, e, çeşitlere yönelebiliyorsunuz. Tabii elinizde bir espresso varsa aslında çok farklı kahveler üretebilirsiniz. Ya da bir americano varsa. Buradaki tek dezavantaj, e, her iki cihaz arasında cold brew demleyemiyorsunuz. Burada cold brew'de olduğu için soğuk kahve çeşitlerini arttırabilirsiniz aslında burada. Ee, en temel videolar bunlar. Yani videolar dedim, özür diliyorum. Yani en temel farklar bunlar. Yine konuyla ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey olursa, e, sormak isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince bilgilerim doğrultusunda size destek oluyor olacağım elbette. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. E, belirteceğiniz video fikirleri varsa, e, kahveye dair merakınız varsa, görmek istedikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.